Muhtemelen bu videoyu izleyenlerin %80'i 3. Dünya Savaşı başlayınca mefta olacak. Peki bir tarafımızdan salladığımız bu bilgiyle bir tarafımızdan sallayacağımız 3. Dünya Savaşı senaryosu nasıl olurdu hiç düşündünüz mü? İran ile İsrail ateşkes ilan etseler de muhtemelen yine savaşacaklar. Amerika'da diyor ki İran durdurulmalı. İran nükleer bomba yapacakmış, o yüzden tehlikeliymiş. Yoksa kesinlikle bölgedeki petrolün hakimi olmak isteyen ve nükleeri bahane eden Amerika'da 5177, Rusya'da 5889 ve Çin'de 600 tane nükleer savaş başlığı yok. Bir anda taraflardan bir tanesi o kadim düğmeye basıyor ve nükleer ateşleniyor. İşte şimdi burada şamata başlıyor. Amerika'da İran'a barış götürmek için nükleer tuşuna basıyor. Orta Doğu'daki çeşitli örgütler Amerikan üslerine Toyota'larla baskınlar düzenlemeye başlıyorlar.
Oh be, sonunda parti. Siz de linke tıklarsanız Temu'dan aldığımız bu nükleer savaş başlığını bedavaya alabilirsiniz.
Peki tamam da hangi ülke hangi ülkeye nükleer atıyor? Muhtemelen bilemeyeceğiz. Hala ok ve mızrakla savaşan Sentinel kabilesi bile kafasına nükleer yiyebilir. Gerçi Sentinel kabilesi hayatta kalır da 4. Dünya Savaşı'nı görebilirse süper güç olacağı bir senaryo dahi oluşabilir. Çünkü Einstein ne demişti?
Sopayla savaşacağız, sopayla.